Beni merak etmesin. Aslı. Aslı. Aslı dur. Aslı. Aman be. Amma sulu gözlüymüşsünüz siz de. Aslı.
Ay yani bir sabah gelmedim, olaylara bak sen.
Çok şey kaçırdın canım.
Ay Neriman, evde bütün gün halı silmekten dışarı çıkamadım yani. Neriman bir şey diyeceğim. Macit Harcıoğlu sana aşık oldu.
Aman o ne anlar aşktan sevgiden.
Yok yani o zaman neden böyle peşinden dolanıyor sürekli?
Fahriye ben onun için bir anlık hevesim işte. Merak etmişmiş. Lafa bak. Yeni oyuncağımı buldum demiyor da.
Kızım, büyük aşklar büyük nefretle başlarmış ya. Sizin gibi böyle.
Fahriye ben Şinasi'yi kaybetmekten korkuyorum. Sen bana hala Macit diyorsun.
Gene bütün dedikoduları kaçırdım değil mi?
Ay Şayka lütfen bir daha sakın olmasın, sakın.
Yalnız yani eğer bu sefer Macit Harcıoğlu'nun geliş sebebini kaçırdıysam cidden üzülürüm bak ha.
Önemli değil. Ağzını payını aldı ve gitti. Bir daha beni görmek isteyeceğini sanmıyorum.
Hmm. Orası hiç belli olmaz da.
Fahriye başlama istersen.
Ay iyi tamam. Gidiyorum ben zaten. Geç oldu. Cihan canlısı kükremeden gideyim eve yani.
Ay.
Görüşürüz Şayka.
Selam söyle.
Olur. Yani senin anlayacağın Macit Harcıoğlu. Sizin oralarda bir gece gezinmek epey pahalıya patladı bize. Uğradığım hakaretleri, duyduğum aşağılamaları saymıyorum bile.
Bugün olanlardan sonra söylemeye utanıyorum ama Şahika'ya şirkette bir iş verirsen çok sevinirim.
Birinizi olsun görebildiğim için çok mutluyum. Duygu'yu aradım açmadı. Pelin'in de telefonu kapalı.
Hoş geldin.
Bugün şirkette göremedim seni.
Öyle oldu.
Dün gece acayip dağıttık ama.
Pelin artık ne söylediğini bilmiyor Onur. Yaptıkları da açıklanır gibi değil. Dün gece yaşadıklarıma hala inanmakta zorlanıyorum. Şaka gibi.
Mesela ne yaptı Macit? Seni seviyorum, sana aşığım mı dedi? Ya da boynuna mı sarıldı? Gerçi haklısın. Her ikisi de çok ekstra bir durum sayılır. Yani hiç Pelin'den beklemezdik değil mi? Ne sürpriz, şaka gibi.
Onur, sana Pelin kontrolden çıktı diyorum. Sorun benim ne söylediğim ya da ne yaptığım değil ki. Bak tekrar söylüyorum. Pelin daha kötü şeyler yapacak.
Daha kötü ne yapabilir ki?
Bilmiyorum. Ama Pelin'in içinde kendini bile aşan bir şey var. Engelleyemediği, durduramadığı bir şey.
Dostum biz ona tutku diyoruz. Tutku. Beş harfli, beş kollu bir canavardır kendisi.
Ben hayatımda böyle saçma bir şey yaşamadım Onur.
Dert etme. Pelin dahil hepimiz sendeki potansiyelin farkındayız. Elbet bir gün sen de tutkunun kollarına kendini yuvarlayacaksın.
Onur yeter. Laf sürekli Neriman'a geliyor. Yeter.
Yo, ben Pelin'den bahsediyordum. Ama sen sürekli Neriman'ı düşünüyorsun. Neden acaba?
Hadi Macit Harcıoğlu, hadi. Gitti mi Bahriye? Gitti.
Seninle tartışmayacağım Onur.
Aradı mı?
Kim?
E tabii ki Pelin. Pelin'den başka seni kim arayıp sana mesaj gönderir ki?
Dün gece sekiz arama üç mesaj. Ama bugün rahatım. Daha tırnaklarını çıkarmadı.
Ee, herkesin aşkı yaşayış şekli farklı olur. Kimi içini tırmalar, kimi dışını.
Oğlum ne olacak senin bu halin ya? Ha? Ulan madem bu kadar seviyorsun bu kızı, madem bu kadar istiyorsun, git açık açık konuşsana oğlum. Allah Allah.
Ne diyeyim kardeşim? Ha? Ne diyeyim? Neriman'ı karşıma alıp ya Neriman benim sana biz ayrıldık bundan sonra arkadaşız dediğime bakma. Ben hep seni düşünüyorum. Kalbimde senden başka kimse yok. Hiçbir zaman da olmadı. Seni o kadar çok kıskanıyorum ki, o kadar kıskanıyorum ki. Bunu mu diyeyim Cihan? Oldu mu?
Bence sevilenin sevildiğini bilmeye hakkı var aga.
Haklısın kardeşim. Haklısın. Macit Harcıoğlu bugün Neriman'ı aradı. Tabii Neriman yanımda konuşamadı. Kıvrandı durdu.
Allah Allah. Bak sen şuna. Niye aramış?
Ne yapsın? Neriman'a sevildiğini hissettiriyor.
Hey Allah'ım, hey Allah'ım ya.
O gece yaşadığım her anı aklıma kazıdım.
O halde beni de unutamazsın.
Şahika, senin iş başvurun ne oldu? Haber var mı?
Ya daha şimdi haber yok da. Ama eli kulağındadır. Gelir yakın zamanda.
Nasıl bu kadar emin olabiliyorsun? Yani çok mu yeteneklisin, çok mu şanslısın?
Canım, ben yeteneğin bir işe yaramadığını şans eseri öğrenmedim. Öğrettiler. Hayat bana haberlerini hep taklacı güvercinlerle yolladı.
Yani?
Yani şansa inanmam, yeteneğe güvenmem. Kendi işlerimi kendi yöntemlerimle hallederim.
Neriman! Geldim.
Şahika yarın benim adımla randevu alabilir.
İşte bu kadar.
Hisse senetlerinde olağanüstü bir hareketlenme var. Evet.
Teşekkür ederim Macit.
Pelin'le mi mesajlaşıyorsun?
Hayır. Pelin değil.
Ha.
Ee Onur? Sen ne zaman anlatacaksın?
Neyi?
Duygu'yla dün gece ne